Atatürk'le birlikte bulunduğunuz süreler içinde unutamadığınız bir anınızı bize anlatır mısınız?
Vallahi bir değil pek çok anılarım var tabii. Zaman müsait, müsaade ettiği müddetçe anlatmaya çalışayım.
Memnun oluruz.
Bir tanesini hemen başlay- başlayabilirim. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Balkan Antantı oluyordu ve bu Antant için Ankara'ya Balkanlardan heyetler gelmişti. O heyetleri Atatürk Çankaya Köşkü'nde kabul etti. Onlara bir çay veriyordu. Bana da sen de üniformanı giy ve aşağıya o şekilde in dedi. Misafirlerin yanına öyle geliriz. Çünkü her gidiş, gittiğimiz yerlere Atatürk çok seviyordu beni üniformayla, üniformalı halimi ve her yere o şekilde götürüyordu beni. Yine oraya da üniformamı giyerek inmemi emretti. Çay zamanı ben de üniformamı giyerek aşağıya çay salonuna indim. Atatürk beni o misafirlere takdim etti. Her biri ayrı ayrı ilgilendiler. Ve dolayısıyla arkadan hemen bir davet vaki oldu. Atatürk'e dediler ki acaba Balkan e, merkezlerine bir ziyaret yapar mı tayyaresiyle diye. Atatürk bana sordu, yapar mısın dedi. Bak seni davet ediyorlar, gidebilir misin? Ben de kendisine dedim ki gidebilirim paşam. Biz paşa diye hitap ederdik hep Atatürk'e yaşadığı zamanlar. E, gidebilirim fakat biraz çalışmam lazım dedim. Ve hemen orada gene peki o halde ne kadar zaman lazım senin çalışmana? Bir ay kadar çalışırsam dedim zannediyorum yapabilirim bu e, turu. Ve ondan sonra onlara dedi ki bir ay sonra Gökçen sizi her birinizi ayrı ayrı merkezlerinizde ziyaret edecektir dedi. Ve bu surette benim Balkan turuna e, gitmem kararlaştırıldı. Fakat o tarihlerde Atatürk'ün hastalığı da ilerliyordu. İstanbul'a gitmiştik. İstanbul'da ben bir taraftan bir harp tayyaresiyle gidecektim bu Balkan turunu bir harp tayyaresiyle yapacaktım ve yalnız olarak yapacaktım. Yaptım zaten. O çalışmalarıma başladım. Çalışmalar devam ederken epey bir zaman geçti üzerinden. Atatürk bir gün beni yanına çağırdı. Savarona yatındayız o sıralarda. Dedi ki senin artık oraya gitme tarihin yaklaştı. E, ha, hazırlığın bitti mi, yetiştin mi diye sordu. Ben Atatürk çok hasta olduğu için artık böyle bir seyahati asla düşünemiyordum. Ve bilmiyorum dedim. Yani ilk ve son defa Atatürk'e bir yalan söylemiş oldum ama mazu, yani mazeretli bir <laughs> yalan olsa gerek. Dedim ki bilmiyorum yetişip yetişmediğimi, pek zannetmiyorum dedim. Atatürk öyle bir kimseydi, biraz evvel de söylediğim gibi her şeyi çok iyi sezer, anlardı. Dedi ki peki o halde dedi, ben şimdi kendisinden bir, e, beni yetiştiren de bir Amerikalı hocaydı. Yani uçuş, uçucuydu, pilottu o da.
Yaver Bey'i çağırtırdı. Ona emir verdi. Dedi ki sorun bu Amerikalı pilottan, e, Gökçen bu seyahate hazır mıdır değil midir? Yaver Bey Amerikalı pilot da gidiyor ve soruyor benim hazır olup olmadığımı. Amerikalı pilot da bir yazıyla rapor, yani bir rapor veriyor, yazı, yazılı bir rapor. Onda benim tamamıyla bu seyahate hazır olup ve gidebileceğimi belirtiyor. Biraz sonra Yaver Bey elinde raporla geldi. Ben yine Atatürk'ün yanındaydım. Okudu kendisine bunu. Atatürk şöyle yüzüme baktı. Çocuğum dedi, verilen söz daima yerine getirilmelidir. Türk sözünden dönmez. Biz söz verdik, bu söz yerine gelecektir. Ben biliyorum sen niçin gitmek istemediğini ama gideceksin ve bu e, seyahatında muvaffakiyetle yapacaksın dedi. Benim için hakikaten bu da unutulmaz bir anı olmuştur. Ve Balkan turuna gittim. Balkan turunu e, iyi bir şekilde muvaffak oldum bu tura. Döndüm geldiğim zaman da Atatürk büyük Atatürk'ü büyük sevinçler içerisinde gördüm. Zaten bu turu yaptığım sıralarda telefonla ve diğer vasıtalarla takip ediyordu. Çok memnun kalmıştı benim yapmış olduğum bu turdan. İkinci bir hatıram da, hatıralarım söylediğim gibi vaktimiz müsait olsa çok ama bir gene unutamadığım bir hatıra. Atatürk'le bir gün e, Çankaya'da gül bahçesi vardı. Bilmem gördünüz mü orada. Atatürk çiçekleri ve gülleri çok severdi. Bahçede bir gün beraber dolaşıyorduk. Bir akşam üzeriydi. İlkbahar, henüz güller açmak üzere filan. Ben bir tane güle elimi uzattım. Koparıp kendisine vermek istedim Atatürk'e. Çünkü çok sever. Bazen böyle takardı yakasına filan çiçekler. Hemen elimi tuttu. Çocuğum bırak onu, kendi dalında yetişsin ve kendi dalında kalsın dedi. Bana o gülü koparttırmadı. Bundan da anladım Atatürk, daha önce de söyledim, ne kadar şefkatli, yani insanlara ve her şeye karşı çok müşfik oldum. Bir kere daha görmüş oldum Atatürk. Bir hatıramı daha müsaade ederseniz anlatayım. Benim için hakikaten unutamadığım bir hatıralarımdan biri de budur. Bir akşam sofrada Atatürk'le beraber otururken Atatürk müziği severdi. Müzisyenleri sık sık davet eder ve onları dinlerdi. Gene böyle bir gece bir müzik çalarken bir şarkı okunuyordu. Selahattin Pınar'ın ve kendisi çalıyor, kendisi söylüyordu. Bu şarkıyı dinlerken Atatürk'ün yüzüne baktım. Çok müteessirdi. O kadar ki adeta gözleri buğulanmıştı Atatürk'ün.
Ve tabii devam etti bu saz ve misafirlerin orada bulunuşu ve sonra dağılındı. Bizim adetimiz her gün Atatürk e, sabahleyin uyandığı zaman gider elini öper, kendisinden konuşur, hatırını sorarız. O da bize o gece nasıl geçtiğini sorardı. Gene böyle oldu ve odasına gittim. E, sordum hatırını. Akşam nasıl geçti dedi. Ben de o kadar büyük tesir yapmış ki o Atatürk'ün tesir olması ve bayağı gözlerinin buğulanması. Dedim ki iyi geçti paşam ama siz çok müteessir oldunuz, bir şarkı oku. Söyledim şarkıyı da. Çok müteessir oldunuz. Niye acaba dedim. Atatürk bana hiç cevap vermedi. Sigaramı yak çocuğum dedi. Oradan bir sigara aldı ve ben sigarasını yaktım. Beni cevapsız bıraktı. Ve ben odama çekildim. Atatürk her zamanki gibi banyosunu yaptı, hazırlandı filan ve biraz sonra bana haber göndermiş. Hazırlansın, beraber çıkacağız. Ekseriya çiftliğe gider, orada dolaşır, bir hava alınıp dönülüp gelinirdi. Tam indik, arabaya bineceğimiz zaman da eski yaverlerinden Cevat Abbas Bey geldi. Onu da beraber aldı ve biz arabada beraber gidiyoruz hep beraber. Cevat Abbas Bey'e sordu. Dedi ki Cevat dedi, biz Anadolu'ya çıktığımız zaman bir marş söylerdik. Hatırlıyor musun o marş neydi dedi. Cevat Abbas Bey de hatırladı. Dağ başını duman almış. Hadi onu tekrarlayalım dedi. Çünkü her zaman Atatürk bu e, dağ başını duman almış marşını o tarihlerde söylermiş. Ve hep beraber bu marş okundu. Ben gene Atatürk'ün yüzüne baktım ve Atatürk o bir akşamki müteessir yüzü gene aynen o yüzü gördüm. Gözleri tekrar buğulanmıştı ve tekrar şu sigaramı yak çocuğum dedi. Ben cevabımı bu şekilde almıştım. Yani Atatürk her sahada, her zaman eğlencesinde olsun, gezerken olsun, nerede olursa olsun daima o memleketini ve milletini düşünen bir insandı. Bunu bir kere daha gördüm Atatürk'te.